Zafer Şık ile Osmanlıca Akademi dersleri başlıyor.
Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Temettuat defterinden okumalarımız devam ediyor. Evet, beşinci dersteyiz. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız Konya'nın Bardas köyünden Temettuat defterinden örnek okumuştuk. Ve bu dersimiz arkadaşlar yine aynı köyden bir vesika okuyacağız. Evet, hemen vakit kaybetmeden arkadaşlar Bismillah diyerek başlayalım. Tabi telefondan bağlananlar için biraz görüntü düşük gelebilir. Eğer mümkünse arkadaşlar televizyona falan vesaire bağlarsanız, YouTube'u oradan açarsanız daha iyi olabilir ya da e, bil, bil, e, bilgisayardan. Ben mümkün mertebe büyütmeye çalışıyorum. Şimdi önce şuradan okuyalım arkadaşlar. Daha sonra yukarıya bakalım. Bismillah. Şurada hane on dokuz yazıyor arkadaşlar. Hane on dokuz, e, numara bir. Evet, numara bir. Kariye-i Mezbur. Evet, yine e, Konya'nın Bardas köyü arkadaşlar. O zaman Belviran'a bağlı. Kariye-i Mezbur sekenesinden, sakinlerinden Deli Mehmet. Evet, Deli Mehmet oğlu Gökmen Mehmet'in, evet, Gökmen Mehmet'in böyle Y ve Nun'lu yazı, yazılabiliyor arkadaşlar. Arşivlerde herhangi bir kural yok. Nasıl okunabiliyorsa o şekilde ecdadımız yazmış. Evet, emlak, Mehmet'in emlak ve arazi ve temettuatı. Evet, emlak, arazi ve temettuat. Temettuat neydi arkadaşlar? Temettu gelir, kar, kazanç. Temettuat da bunun çoğulu gelirler, karlar, kazançlar anlamında. Evet. Şimdi bu Deli Mehmet oğlu Gökmen Mehmet'in arkadaşlar yukarıda bazı bilgileri var. Ondan sonra aşağıda geçeceğiz. Şimdi burada ne yazıyor? Arkadaşlar Erbabı ziraatten idüyü. Evet. Erbabı ziraatten idüyü. Yani mesleği, ehli olduğu mevzu arkadaşlar. Erbab bey uzatmış. Ziraatten bunu böyle uzatmış. İdüyü. Ziraatla uğraşıyormuş arkadaşlar. Ekim, biçim vesaire. Hemen yanında sene-i sabıka, şu da eki arkadaşlar bu şekilde gelmiş. Normalde biz bu şekilde yazıyoruz ee, arkadaşlar. Biz derken arşivlerde bu şekilde. Ama sayfa yatay olduğu için bu bölüm bu şekilde geliyor bize.
Sene-i sabıkada virgüyü, evet, virgü dediği vergi yani. Şöyle sığsın. Evet. Virgüyü mahsusadan, özel hususi mah vergiden virgü yani vergiyi mahsusadan bir senede vermiş olduğu şu çizgi ve nokta kuruş. Burada da e, on iki yazıyor arkadaşlar. on iki buçuk şu çizgimiz. on iki buçuk. Hemen yanına geçiyoruz. Rusum Rusumu aşardan, evet, öşür vergisinden Rusumu aşardan sene-i sabıkada vermiş olduğu, evet, Rusumu aşardan sene-i sabıkada vermiş olduğu. Burada arkadaşlar hemen okuması zor olabilir. Ters geliyor. Hınta yazıyor arkadaşlar. Hınta e, burada iki buçuk kıyye yani okka arkadaşlar. Tabii ki yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. E, Konya bölgesinde dönem, e, önceki metinde de geçmişti. Bazı Anadolu bölgesinde de var. Dönümler arkadaşlar yeni e, eskiden dönümler bu, bu bölgede iki buçuk dönümmüş. Yani şu anki yani iki bin beş yüz metrekare. Mesela burada beş dönüm diyorsa arkadaşlar bunu iki buçukla çarpmanız lazım. Bu metinde de var zaten. Şimdi e, hınta buğday demek. Buğda, buğday iki, e, iki buçuk kıyye. Ondan sonra burada beher kıyyesi, her bir kıyyesinin fiyatı da üç buçukmuş arkadaşlar. Çarpmış dokuz buçuk yapmış. Ondan sonra şair arpa demek. dört kıyye okka, beher kıyyesi arkadaşlar ikiymiş, çarpmış sekiz yapmış. sekiz kuruş. Yukarıda ne var? Şurada çavdar yazıyor arkadaşlar. dört buçuk kıyyeymiş. Beher kıyyesi üçmüş arkadaşlar. dört çarpı üç çarpı dört buçuk. Burada da on iki buçuk. Şu buçuk arkadaşlar. on üç buçuk, özür diliyorum. Şu buçuk. on üç buçuk kuruş. Devam ediyoruz. Şurada üzüm yazıyor. altı kıyye. Beher kıyyesi. Şurada para yazıyor arkadaşlar. Para otuz beş paraymış. otuz beş para. Nedir? kırk kuruş, kırk para bir kuruş yapıyor arkadaşlar. kırk para bir kuruş yapıyor. otuz beş kuruş ne yapıyor? Yani paradan beş para eksik. bir kuruştan beş para eksik.
Ne yapıyorsunuz? otuz beş çarpı altı yapıyorsunuz. Ee, ne yaptı? Çarpın arkadaşlar. otuz beş çarpı altı e, iki yüz on yaptı. iki yüz on. Ondan sonra iki yüz onu da kırka bölüyorsunuz. Arkadaşlar kırka kırka bölün arkadaşlar. Bu da e, ne yapıyor? beş, bir de burada beş buçuk gibi de şu var arkadaşlar. Ee, bazen e, genelde bazı metinlerde şöyle çift çizgi olarak da geliyor genel itibarla. E, sıfır yirmi beş demek. Çeyrek yani. Burada da anladığım kadarıyla arkadaşlar buçuk değil de e, beş çeyrek yani beş yirmi beş. Pekmez bekmez diye yazılmış. Kıyı dört kıyıymış. Beher kıyesinin otuz paraymış arkadaşlar. otuz para. otuz para. üç kere dört on iki. on iki yani kırk parası yüz, yüz yirmi para yapıyor arkadaşlar. yüz yirmi para. Her kuruş kırk para yirmi, bir kuruştu. seksen para iki kuruş. yüz yirmi para ne yapıyor? üç kuruş yapıyor. Evet. Burada da bunları herhalde ne yapmış? Farklı bir kalem daha almış. Şurada arkadaşlar yirmi, otuz dokuz buçuk varmış. Nedir bu? Adeti ağnam, e, koyunlar vergisi rusumu, e, res, baş demek, res. Burada iki buçuk var yanılmıyorsam arkadaşlar, yarım mı yoksa sadece yarım galiba, buçukla. Ondan sonra doğru, burası otuz dokuz buçuk, burası da yarım, toplamış kırk yapmış. Burası e, res'ti neydi? Adet anam rusumu. Burada res yazmış. Keçi altı. Keçi altı. Burada da beher, beherin pa-, parası arkadaşlar. Beheri kırk, e, dört buçukmuş arkadaşlar. Dört buçuk. Her birinin fiyatı dört buçukmuş. Devam ediyoruz. Mezru tarla. Şurası arkadaşlar. Biraz daha büyüteyim, daha net görmeniz açısından. Mezru tarla, ekili tarla, dönüm.
on beş. on beş dönümmüş arkadaşlar. Tabi demin de söyledim, bu dönüm arkadaşlar Konya'da dönüm iki bin beş yüz metre üzerinden hesaplanıyor. Yani on beş dönüm değil bu. on beş bin metrekare değil. Bunu ne yapacaksınız? iki buçukla çarpacaksınız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yani kırk küsür dönüm yapıyor. Hasılatı şurada arkadaşlar. Hasılatı seneviyesi e, yıllık geliri arkadaşlar. Bu ekili tarladan. Burası üç yüz on beş arkadaşlar. Biraz karalanmış. üç yüz on beş. Ondan sonra bu üç yüz on beş şurası arkadaşlar, şurada altmış yazıyor. Şurada çizgi sene demek. Sene altmış. Yani bin iki yüz Hicri senesinde geliri arkadaşlar üç yüz on beşmiş. iki yüz altmış bir yılında sene sene iki yüz altmış birde de yani bin iki yüz altmış birde de yüz seksen kuruşmuş. Şurada tahminen diyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki tahmini, e, fiyatı dört toplamda da dört yüz doksan beş kuruşmuş. Gayrı mezru tarla, ekili olmayan tarla dönümde on beş dönümde arkadaşlar. on beş çarpı iki bin beş yüz metrekare. Tekrar olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Ekili değilmiş. Yarısını ekmiş, yarısını ekmemiş. Ondan sonra kara sığır öküz iki adet. Baygir. Beygir arkadaşlar. Baygir Farsça'da buradan geliyor. Beygir bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Baygir. Daha doğrusu e, bargir de burada baygir şeklinde yazılmış. Onu söyleyeyim. Bir adet. Saman keçi. Saman keçi üç adet. Ee, tabi gelir de varmış saman böyle. Hasılat-ı seneviyesi dok-, e, ondan sonra sene altmış birde altmışta arkadaşlar dokuz kuruş imiş. Şurada ne yazıyor? Arkadaşlar dölsüz keçi üç adetmiş. Hasılat-ı seneviyesi, seneviyesi üç kuruşmuş sene altmışta. Oğlak üç adetmiş. Bağı dönüm, bağ dönümü yani bağı dönüm bir adet bağ dönümü varmış. Ondan sonra hasılat-ı seneviyesi arkadaşlar sene altmışta, şurada sene altmışta seksen iki kuruş, altmış birde sene altmış birde yani bin iki yüz altmış birde altmış kuruşmuş.
Şurayı bir tekrar söyleyelim arkadaşlar. Ee, sene altmışta arkadaşlar seksen iki kuruşmuş. Sene altmış birde de altmış kuruşmuş. Tahminen yazıyor burada. Tahmini geliri arkadaşlar. Karı yani. Toplamda yüz kırk iki kuruş yapıyor. Asiyap arkadaşlar burada da iki yazıyor. Düşünüyorum. Asiyap değirmen demek. iki adet değirmeni mi varmış? Ee, olabilir arkadaşlar. Buradan da e, hasılat hasılat seneviyesi seneviyesi altmışta sene altmışta on kuruş, sene altmış birde on kuruş, tahminen de yirmi kuruş. Toplam iki yılda geliri. Burada e, evet Asiyap değirmen olsa gerek arkadaşlar. Yine burada yani değirmen demek de Asiyap iki adet Asiyap olduğunu anlıyoruz. Şurada e, Aşna-i Bahar'da e, bu da Aşna herhalde dönüm, e, dönem manasında bahar döneminde e, üç mah dönmüş olduğu demek suyla çalışıyor. üç e, arkadaşlar üç ay çalıştığından dolayı böyle sadece bahar dönemi o öğütmeye vesaire çalıştığından geliri bu, bu şekilde. Başka var mı? Hı, şurası kaldı arkadaşlar. Bir senede şurada bir senede tahminen temettuatı dört yüz on dokuz, ondan sonra sekiz yüz toplamış bin iki yüz on dokuz. Şuraya iki tane çarpık atmış iptal diye. Şurada da karalanmış ama daha önceki dersimizi hatırlarsanız ne diyordu? Zuhurat temettuatı, yani e, şu sekiz yüz karşısı oluyor. Yani zuhurat dediği e, planlanmamış, e, beklenmeyen gelir arkadaşlar. Burada da sekiz yüz olduğu çıkıyor. Zuhurat temettuatı. Evet, belgemiz bu kadardı arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda temettuat defterlerimizden okumalarımız devam ediyor. Bir iki daha okuruz ya da bir tane daha. Artık genel itibarla e, temettuat defteri çalışan kardeşlerimize yani kalemler bölgelere göre değişiklik gösteriyor. Onu artık biraz daha o ilgili arkadaşlarımızın incelemesi, araştırması gerekiyor. Her vesika, her temettuat defteri ayrı bir ders mahiyetinde olduğunu söyleyebilirim. Katibin hattına aşina olmanız gerekiyor. Yani katip değiştiğinde en azından bir sayfa çok iyi okuyan hocalarımız dahi Şöyle başlarda biraz hat, o katibe alışma süreci var. İmla usulüne, kendine has bir tarzı oluyor katiplerin. Ona aşina olmak gerekiyor. Yani ilk bir iki sayfada bazen eğer defter çok büyükse mesela mühimmelerde vesaire birkaç sayfa böyle ne yapıyor? Bir aşinalık süreci yaş- yaşayabiliyorsunuz. Olabiliyor o. Haliyle acele etmeyin, sabırla çalışın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Lütfen derslerimizi tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Konya'dan, Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.